Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben ne yapacağım? Ben lahana çorbası yapacağım mis gibi. Yanında da diyorum mısır ekmeği yapayım. Lahana çorbası, mısır ekmeği. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara versin diyorum. Annem köyden lahana getirmişti. Onu hemen pişireyim. Süt getirmişti. Sütümle bir güzel puding yaptım çocuklara. Çocuklar pudingi çok seviyorlar. Bir konuya değinmek istiyorum ben. Bu, bu konu beni çok, nasıl diyeyim, rahatsız ediyor. Şimdi ben burada ne yaşıyorsam onu anlatıyorum sizlerle. Onu paylaşıyorum. Hani e, olmayan şeyi paylaşmıyorum, abartmıyorum. Yani sizlere olanı biteni anlatmaya çalışıyorum işte hayatımda. İşte üzüntülerimi, sevinçlerimi vesaire. Çok şükür gördüğünüz gibi Abdullah canım taburcu oldu. Tedaviye devam ediyor. Hani e, bir tane Selma Tuz, Tuzlak vardı. Şimdi eşin hesabından yazıyor. Osman Tuzlak diye. İşte hastane hastane diye diye acındırıyorsun kendini. Acındıracak bir durumum yok. Herkesin başına bu tarz şeyler gelebilir. Ama nasıl diyeyim? Bir aydır gerçekten de çok böyle nasıl diyeyim üzüldüğüm, bunaldım. Şimdi e, hastane hastane demeyeyim de ne diyeyim? Şimdi bakın. Saat dokuzu çeyrek geçe Deniz'i servise gidip hmm, fizik hastanesine gideceğiz. Saat onda fiziği başlayacak. on kırk beşte fiziği bitecek. on birde servise bineceğiz tekrardan. Bulvarın orada ineceğiz. Ondan sonra onları okula hazırlayacağım. Ondan sonra saat birde benim servisim, birde değil on iki çeyrek geçe servisim gelecek. Servise bineceğim. birde fizik tedavim başlayacak. bir kırk beşte fizik tedaviden çıkacağım. ikide servise bineceğim. ikiyi on geçe çeyrek geçe evdeyim. Hmm. Bu bir ay boyunca filan işte yirmi gün, işte bir ay yakın boyunca bu şekilde yarım günüm hastanede geçecek. Eğer ki bu fizik tedavi Deniz'e, artık ben kendimi önemsemiyorum, ben ameliyat olmayacağım, ben işte dolgu işlemi yapıldı biliyorsunuz boynuma, iğnelerle doldurma işlemi yapıldı. İşte fizik tedavi zaten altı aydır bekliyordum. En sonunda haber geldi. Önemli olan şu anda Deniz'in eli. Şimdi tendonları yapışmış, ameliyat oldu biliyorsunuz. Geçen ay işte tam yirmi yedi yirmi sekiz gün oldu ameliyat olalı.
E, egzersizleri yaptığı halde biraz korktuğu için tendonlar yapıştı. Ve bütün e, bu sefer tek parmaktaydı, beş parmakta hareket şeyini kaybetti, kabiliyetini. O yüzden de bir ay boyunca, bir ay yakın işte yirmi bir gün ya da yirmi beş günün olması lazım, yalan olmasın, fizik tedavi görecek. Benim de fizik tedavim başladı. Ondan sonra eğer ki bu tendonlar açılmazsa küçük olduğu için tekrar ameliyat yapacak doktorumuz. Hastane hastane hani e, acındırmak için söylemiyorum. Olanı biteni anlatıyorum. Çocuğuma üzülüyorum tabii ki de. İşte e, benim de bir şeyim var. Bir buçuk hafta sonra filan e, böbreğime tel takılacak. Hamileyken de aynı durumu yaşamıştım. E, sol böbreğim tembelleşmişti. Kanallarda daralma oluşmuştu. Tedavi görmüştüm. Tel takılmıştı. Sonradan tel çıkartılmıştı. Bir buçuk hafta sonra ben de gideceğim. Bu e, enfeksiyon tedavimi gördükten sonra tekrar böbreğime tel takılacak. üç dört gün tel duracak. Çıkartılacak. Ona göre bakacağız. Hani açıldı mı açılmadı mı diye damarlarım. Ona göre bir tedavi uygulanacak. Ama hani hastane hastane deyince değil mi? Bu aralar gerçekten de hastane hastane gerçekten hani acındırmak için söylemiyorum. Herkesin her şey başına gelebilir. Hastanede yatılabilir aylarca. İnsanların çocukları kendilerine ya bir şeyler olabilir. İnsanlar çevrelerini anlatır. Ben de sizlerle paylaşıyorum, çevremle paylaşıyorum. Böyle böyle bir durum var. Çok bunaldım, şöyle böyle diyerekten. İşte şimdi sürekli Deniz'e e, fizik tedavi doktoru sürekli Deniz'e evde yapması için hareketler verdi ve on iki saat elindeki şeyi takıyor, on iki saatte takmıyor. O şekilde ayarlandı. Çok şükür o atel hepten tembelleştirdi elini. Biraz da korkuyordu. Çok şükür işe yarayacak Allah'ın izniyle. İnanıyorum. İnşallah ameliyata, tekrar bir ameliyata da hani gerek kalmaz. Çünkü çok acı verici, çok sıkıntılı bir durum oluyor. Yaşayanlar bilir. İnşallah çocuk diyorum daha çabuk kaynar. Sürekli et suları, kemik suları kaynatıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Hani sürekli böyle hadi Deniz biraz daha oynat. Hadi oğlum şöyle böyle. Hani kendimizi, eşimle ikimiz paralıyoruz.
Abdullah canım hasta. Bu da yirmi beş gün kadar hastanede yattı. Yani hepsi peş peşe geldi. Yani ne diyebilirim şimdi, hani ben e, hastane demeyeyim de ne diyeyim? Yani şimdi benim yarım günüm düşünün yani. Yarım günüm gerçekten de hani git gellerle hastaneyle her gün geçecek bir ay boyunca. Yani ben ne diyeyim hani acındırmak için söylemiyorum ki ben. Bazı insanlar çok yanlış anlıyor. Benim kimseden bir beklentim yok. Kimseden hiçbir şey beklemiyorum. Ama sizlere şey diyorum, hani dua edin ne olursunuz. Şimdi bu bir ay içinde hani ben şimdi e, duaya çok inanırım. Duamı ederim. E, kimseyle işim yok. Kimseye hakaret etmem. Kimseyle bir kavgam yok. Neden benimle uğraşılıyor? Bazı insanlar taktı kafayı iki üç sene önceden, iki sene önceden işte Selma Tuzlak. Şimdi kocasının hesabıyla yazıyor. Ben Selma Tuzlak'ı engellemiştim. Şimdi Osman Tuzlak diye. İşte eşinin hesabıyla yazıyor. Ne gerek var? Hani hastane hastane kendini acındırıyorsun. Yani ben olanı biteni anlatıyorum. Şunun fizikten geldim. Bir de fizikten sonra bu parafin midir nedir? İki saat ıslatmayın dediler elinizi. Ya önemli değil. Hani her şey geçer gider. Yeter ki sağlığınız yerinde olsun. Yoksa hani her şeyin bir şeyi var yani. Ya neler yaşadığımızı kimse bilemez. Ben buradan hani anlatıyorum ediyorum ama ben hani kısa bir öz. Ben tamamen her şeyimizi videoya alsam vallahi başkaları gibi videomuz izlenmesi yirmi bin, otuz bin, kırk bin, yüz binlerce izlenir. Çünkü yaşadığımız şeyler gerçekten de zor şey. Ama ne gerek var, ben özelime, hani çok çok özelime gireyim, paylaşayım. Yani hepimiz bir sınavdan geçiyoruz. Herkesin çoluğu çocuğu var. Herkes, kimse kimseyi kınamasın. Kimse kimse hakkında kötü şeyler düşünmesin. Herkesin çocuğu var. Herkesin her şeyi başına gelebilir. O yüzden de büyük konuşmak, büyük konuşmaya bence hiç gerek yok. Yani yazık günah. Yani ben bir aydır hani o kadar çok üzüldüm ki hani ona mı üzüleyim, ötekine mi üzüleyim? Ben hani ben fizik tedavi bana sürpriz oldu. E şimdi dedi ki hani fizik tedavileri gelmişken ben hatta gitmeyeyim dedim hani. Bak dedim hani hiç hevesim yok. Hayır dedi, gideceksin dedi. Hani sen de git dedi. Hani git. Yine dedi boyun ağrıların başlarsa hep stresten kaynaklı zaten oluyor dedi. Hiç değilse dedi bunu da şey yaparız ama ne yapacağım ben şimdi iki kere yer olmadığı için mecburen iki kere fizik, günde iki kere fizik hastanesine gitmiş, gidip geleceğim. Bir de ondan sonra gelir gelmez anneyi hazırlayacağım.
Vesaire vesaire. İşte Abdullah Can'la sürekli ilgileniyorum. Onu hiç nasıl diyeyim yalnız bırakmıyorum. Sürekli sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz. Hepsinin sorunları farklı farklı. Deniz'in biraz böyle şey yaptı, içine kapandı, eli hareket etmediği için hani onun psikolojisi bozuldu. Yani bunda acındıracak bir şey yok yani. Olağan durumlar olabilir, her şey başımıza gelebilir. Ben hastane hastane diyorum ki ben acındırmak için söylemiyorum. Ben kimseden hiçbir şey beklemiyorum. Tek istediğim şey sizlerden dua, başka bir şey değil. Ben diyorum ki hani önümüzdeki ay hani inşallah tekrardan bir ameliyat durumu olmasın. Allah'ın izniyle. Gerçekten hiç istemiyorum. Eşimin normalde iki senedir ameliyat olması gerekiyor. O da diyor ki hani seneye diyor ameliyat olurum diyor. Şu anda diyor iyiyim diyor. İlaçlar kullanıyor. Doktor geçen ay ameliyat dedi ona da. Çünkü e, onun fıtığı patladığı zaman bel fıtığı platin takılmadı, ameliyat oldu ve sürekli bel yana doğru kayıyor. Bazı videolarında da var hatta bel kayması. O diyor seneye de olurum, daha rahat ederiz diyor. Yani herkes bir şeyler düşünüyor işte. Yani sonuçta herkesin bir hastalığı var, bir rahatsızlığı var. Ne kadar ağır hastalar var. Rabbim kimseye nasıl diyeyim hani fiziken hastalıklar tedavi olur. İşte kalp rahatsızlığına ilaç verilir. Ancak Rabbim kimseye yani akıl sağlığında problemler vermesin. O çok zor gerçekten de. Yani nasıl diyeyim, psikolojik problemler vermesin Rabbim kimseye, hiçbir aileye, düşmanıma bile bunu kesinlikle istemem. Allah korusun derim. Yani zor bir süreç. Ne oldu Ermiş'im? Gel. Ermiş'im de hastaydı. Yattı yattı uyudu. İlaçlarını verdim. Bayağı toparladı ama tişörtümüz birazcık sanki göbeğin düştü anneciğim. <laughs> O kadar da çekme. Peki. Ateşlendi sabah. Okula göndermedim ben bugün onu. İlaçları verdim valla. İyi yaptım. Çorbalar falan içirdim. Ben dedim lahana çorbamı yapayım. Hem de sizlerle sohbet edeyim, içimi dökeyim.
Yani bazen denilen şeyler tuhafıma gidiyor. Yani olup biteni anlatıyorsun işte böyle böyle oldu. Hani art niyetli de bir şey anlatmıyorsun. Hani kimseyi de acındırmak amaç değil. Kimseden bir beklenti yok. Ama burada hani anlatıyorum. Hani sizler de bilin istiyorum. Hani bazen videolar çekemiyorum işte vesaire. Ya insanların sıkıntıları olabilir. İlla ki her şey maddi olarak bakılmamalı. Maddi, yeter ki maddi sıkıntı olsun diye düşünüyorum. Manevi sıkıntılar daha zor. Daha zor aşılıyor. Sağlık sıkıntıları daha zor aşılıyor. Gerçekten de ben buna inanıyorum. Kuru soğan ekmek oturup yeriz. Ama diyorum ya, önemli olan sağlık. Kim ne derse desin. Gerçekten de öyle. Hani insanın akıl sağlığı, fiziken sağlığı yerinde olduktan sonra her şey iyi olur. Ama bazı şeyler hani kötü gidiyorsa o zaman insanların psikolojisi de bozulur. O yüzden de her şeyi hemen yok acındırıyorsun, yok şöyle, yok böyle. Sizden tek istediğim şey dua. Her zaman dua istiyorum. Kimseden hiçbir şey beklemiyorum. Bana kötü yorum yapan insanda, yani Rabbim hiç kimsenin çocuğuna, diyorum ya düşmanıma bile hiçbir hastalık vermesin. Zor. Kimse hiçbir anneyi çocukların hastalığıyla sınamasın. Biz bir aydır bayağı büyük sıkıntılar atlattık, atlatmadık. İşte devam ediyoruz. Yaşıyoruz, görüyoruz, şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Yapacak bir şey yok elimizde. Biz insanız, her şeyi görebiliriz. Mesela televizyonda görüyoruz, dışarıda görüyoruz. Kolu kopan, ayağı kopan insanlar mutlu. Ama tabii ki de ilk senelerinde ne kadar bunalım yaşıyorlar.
Abimle beraber abimin kıyafetlerini çalıyoruz. Mesela onu bu da denedi.
Onu olmaz ki, o göbeklendi artık.
Olur. Oldu oldu.
Hastanede çok kilo aldı. O denedi mi?
Bak <laughs> geliyor.
Abdullah çok. O sana olmaz anne.
Oldu bile.
Ama onu Deniz çok seviyor. Yine giyersin arada.
Oldu. Arada zaten gidiyor.
Gel azıcık gözük gel. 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 Ben şimdi birazdan kapatacağım zaten.
Gözüküyor mu?
Güzel kadar ben balkona çıkıyorum.
Ama çık hadi. Şey görmesin Deniz üstündekini lütfen.
Ben bununla konuştum.
Kime?
Bunu okulda mı konuştular?
<laughs> Hayır yok, dışarıda giyiyor onu gezmeye giderken.
Tamam ama nerede bu?
Okuldan hediye geldi ona.
Bunu da bir denedi o.
Onda da dedim üstündekinde.
Hmm, dedim çıkarım çıkarmıyorum dedi ilk önce bana.
Ne dedi?
Çıkarmıyorum dedi ilk önce bana. Sonra şaka şaka yap.
Şimdi diyecek ki Deniz güleyim, benim tişörtümü Almina giymiş. Benim, ay benim sivitimi Almina giymiş. Bu Deniz'in. O Abdullah Can'ın üzerindeki Deniz'in. O da okuldan hediye geldi. Geçen sene bütün çocuklara o aynısından hediye ettiler. Bir de bot hediye ettiler. Abdullah Can onu giymiş. Diyorum ya, herkes birbirinin bir şeyini giyiyor. Olsun, giysin.
Abilerimiz Allah rızası olsun abi.
Deniz gelme böyle. Ayna onu çıkar çabuk. Onu görür görmez zaten.
Ben çok
Şuna zaten sinir oldu. Bunu giyme diyor. Bu benim.
Ama bu bak kadına benziyor.
Bunu da Zeynep ablamız hediye göndermişti geçen sene.
Hı, ama bu kad kadına benziyor.
Öyle demiyor. Hiç de öyle değil.
Bak o da, o da benim olabilir mesela. Ama ona pembe alırız.
Aynen tamam. Tamam gel.
Ee, sonra bakayım başka. Aa, bir de forması var ha.
Bir daha lahana sizlerle birlikte pişirmeyeceğim valla. Şimdi pişirmeye başlayacağım. Videomu bitireceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ne yapacağım? Lahanalarımı ilk önce birazcık haşlayacağım. Acı suyunu atacağım. Ondan sonra da lahana çorbası yapacağım mis gibi. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olursanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.